Az farkla kaçırdık. Hadi bu hafta olsun. Hadi bu hafta o galibiyet gelsin. Deniz Öncü Sasaki kovalamaya devam ediyor. Son iki virajdan birinde kalacak her şey. Ya on ikinci virajda, son viraja kalacak her şey. Deniz Öncü'den son bir atak. Sasaki'ye rövanş şansı vermeden, karşılık verme fırsatı vermeden. Damalı bayrağı ilk sırada görelim. Sasaki kaçıyor. Deniz kovalıyor. Son tur içindeyiz. Son sektöre doğru giriyoruz artık. Sasaki kaçmaya devam ediyor. Deniz kovalamaya devam ediyor. Son birkaç viraj, sağa doğru virajımızı aldık. İki viraj kaldı geriye. Deniz bakalım şansını nerede deneyecek? Deniz Öncü ayağındaki krampa rağmen zorladı, zorladı, zorladı. Yarışı bu noktaya kadar getirdi. Son sektöre geldik. Son viraj şimdi Deniz Öncü kendini gösterebilecek mi? Deniz öne çıkmaya çalışıyor. Sasaki önde. Deniz içeri daldı. Deniz yaptı geçişi. Deniz galibiyete gidiyor. Deniz kazanmaya gidiyor. Deniz Öncü Sasaki ringde damalı bayrağı ilk sırada görüyor. İşte bu. İşte bu.